Avusturya'da on yedinci yüzyıla ait bir soylu ailenin mezarında, daha doğrusu anıt mezarında bir çocuk cesedi bulundu. Peki ne önemi var bu buluntunun? Daha önce hiç çocuk kalıntısıyla karşılaşılmadı mı? Tabii ki de karşılaşıldı ama bu çocuk cesedinde farklı olan bir şeyler var. Bu çocuk herhangi bir özel mumyalama yöntemi kullanılmadan tamamen doğal bir şekilde kendi kendine mumyalanmış ve tamamen korunmuş bir şekilde günümüze ulaşmış. Bize çok fazla bilgi veriyor. Peki nedir bu bilgiler? Ya da şöyle söyleyeyim, konumuzla, adli tıpla ne alakası var? Adli tıp ve adli bilimlerin gizemli dünyasına hoş geldiniz. Makale Frontiers in Medicine adlı dergide yayınlandı. Antropolojide ve adli bilimlerde çocuksu insan kalıntılarının korunması, sıklıkla küçük yapıda olmaları ve biyolojik örneğin kırılganlığının fazla olması gibi durumlardan dolayı ne yazık ki çok zor oluyor. Üstelik bir de toprağa gömülme olduğunda neredeyse hiç bulgu elde edilemezken, doğal veya yapay mumyalanmayla ya da mahzenlere gömülme gibi durumlarda bedenler çok iyi bir şekilde korunabiliyor. Korunmuş çocuk bedenleri İnka, Maya gibi uygarlıkları bulunduran Güney Amerika ve tabii ki en bilinen yer olan Mısır'da gösterilmiş çalışmalarda. Ancak bu çocuk Avrupa'dan. Avrupa'da da sıklıkla doğal mumyalanma gösteren çocuk bedenleriyle karşılaşıyor. O da sosyoekonomik olarak düşük kişilerin çocukları değil tabii ki. Asil veya soylu olarak bilinen ve aile mezarlarında, mahzen ortamlarında gömülü olan çocukların bedenleri. Bu arada isterseniz e, burada bir duraklama yapayım. Bu tarz buluntuların, bu tarz kalıntıların sizin için bir önemi var mı? Ya da insanlık için bir anlam ifade ettiğini düşünüyor musunuz? Benim için çok önemli bulgular, çok önemli çalışmalar bunlar. Bununla ilgili videonun sonunda zaten düşüncelerimi paylaşacağım. Ama sizin de bununla ilgili düşüncelerinizi bekliyorum. Belki bir tartışma ortamı oluşturmuş olabiliriz böylece. Yorumlarda bununla ilgili düşüncelerinizi şu an durdurarak da mesela yazabilirsiniz. Bekliyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Avusturya'ya gidiyoruz. Hellmonsödt köyünde bulunan Wildberg Kalesi'ne, Linz şehrinin on beş kilometre kuzeyine. Burada bulunan ve milattan sonra bin dört yüz kırk bir yılında inşa edilen kilise içerisine bin dört yüz doksan dokuz yılında Starhemberg Kontluğu'nun fertleri için ek bir şapel yapılıyor. Bu şapel içerisinde dekoratif işlemelerle süslü metal tabutlarda kim oldukları yazıtlarla belirtilmiş bu soylular sınıfından ailenin bedenleri var. Ancak bir tane de küçük bir ahşap tabut içerisinde adı sanı belli olmayan herhangi bir dekorasyon veya yazıt düzenlenmemiş bir çocuğa ait olabilecek bir beden daha bulunuyor.
Bu kadar özenilmiş, bezenilmiş, yazıtlar, dekorasyonlar yapılmış mezarların arasında ahşap bir tabutta özenmemiş, oraya bırakılmış gibi duran bir beden. Ama kim ki bu beden? Kime ait bu çocuk? Ahşap tabut açılıyor ve doğal koşullarda mumyalanma gösteren mükemmel korunmuş bir çocuk bedeniyle karşılaşıyorlar. Asıl bu çocuk üzerinde yapılan incelemelerin sonuçları çok ilginç. Bulunan bedeni önce gözlemliyor, üzerindekileri anlamaya çalışıyorlar. Ardından tüm vücut bilgisayarlı tomografi tetkikleri yapılıyor. Üç boyutlu tarayıcılarla kafatasından yeniden yüzlendirme ve derinlik çalışması yapılıyor. Bu arada kafatasından yeniden yüzlendirme ile ilgili kanalımda bir video var. Kartlara bırakacağım. Videonun sonunda isteyenler izleyebilirler. Uyluk, kol ve bacak kemiğinden uzunluk ölçümlerini uyguluyorlar araştırmacılar. Mumyanın alt bel bölgesinden küçük bir parça deri, deri altı yumuşak doku çıkarılıyor ve radyokarbon tarihleme ve mikroskobik inceleme için ayrılıyor. Çalışmayla ilgili şunu da belirtmek istiyorum. Bütün bu incelemeler öncesinde ve sonrasında tabii ki ya bu ailenin bağlarının bulunduğu kişilerden ve ilgili resmi kurumlardan gerekli izinler alınıyor. Daha fazla doku örneklemesi yapılmak isteniyor aslında bu çalışmada ama ne yazık ki daha fazlasına izin verilmiyor. Biraz daha ayrıntılı bir şekilde bakalım şimdi. Çocuk kafatasını örten bir başlık da dahil olmak üzere uzun ipek bir ceket içinde bulundu. Tabut ahşap olması dışında bir bilgi sağlamıyordu. Cekette ise Avusturya tarihi birimlerinin yaptığı analiz, mükemmel bir şekilde korunmuş ipekten yapılmış, sosyal açıdan yüksek statülülerin giydiği türden bir kumaş olduğunu gösterdi. Peki ya beden özellikleri nasıl? Vücut sırt üstü pozisyonda yatıyordu. Sağ kol vücudun sağ tarafında, sol kol dirsek ekleminde açılı ve sol el üst karın üzerinde duruyordu. Göğüs, sırt ve karın bölgesi tamamen sağlamdı. Kararma tabii ki var. Ancak bunun dışında çok iyi korunmuştu. Örneğin el ve ayak tırnakları bile sağlamdı. Kafatasında şekil bozukluğu değerlendirilmiş olup erkek cinsiyet olduğu açık ve korunmuş bir şekilde belirgindi. Vücudun tepeden topuğa uzunluğu elli üç santimetreydi. Diş sürmelerinin değerlendirilmesi, kemiklerin ölçümü ve el bilek ayak küçük kemiklerinin grafi değerlendirmeleri ile yaş tayini yapıldığında on on sekiz ay arası gelişim gösterdiği değerlendirildi.
Çekilen göğüs tomografisinde kaburga kemiklerinde raşitizm, rickets olarak da bilinen kemik hastalığında gözlenen tesbih tanesi benzeri oluşumlar olduğu görüldü. Bununla birlikte bu kemik hastalığının tipik diğer bulguları diğer kemiklerde mevcut değildi. Raşitizmde bacak kemiklerinde görülen kemiklerin tipik bükülmesi yokken bunun nedeni kişinin yürümemesi veya emeklememesi olabilir. Kafatası kemiklerindeki dağılmış görünüm ya ciddi bir travmayı ya da ciddi bir yapısal bozukluğu düşündürüyordu. Ama raşitizmde görülebilecek bulguları değerlendiremeyecek ölçüde de hasarlanmıştı. Kafatasının bu dağılmış görünümünün ölüm sonrası doğal bir değişim olabileceği de değerlendirildi. Travmayı düşündürecek ek bulgular izlenmedi. Düz ve dar bir ahşap tabuta konulmasının kafatasındaki bulguları ölüm sonrası dönemde oluşturmuş olabileceği kabul edildi. İnanması zor gelebilir belki ama karaciğer, bağırsaklar, akciğerler, kalp zarı gibi iç organların bir kısmı ve kas doku ile cilt altı yağ dokunun önemli bir kısmı değerlendirmede bulunabilecek kadar bile olsa mevcuttu. Bunların değerlendirilmesinde akciğerlerde enfeksiyonu düşündürebilecek şekilde değişimler olduğu görüldü. Cilt altı yağ dokunun kas doku ile oranı ve yaygınlığı ile yoğunluğunun değerlendirilmesi yaşıt bireylerle kıyaslandığında normalden fazla olarak tespit edildi. Saç analizinde ise bir yerde koyu renk tespit edilmesi kişinin koyu renkli saçı olduğunu gösterdi. Tüm bu veriler değerlendirildiğinde ölüm sebebi D vitamini eksikliğiyle kendisini gösteren raşitizm hastalığı olarak değerlendirildi. Soyluların güneşe çok fazla çıkmadığının tarihsel verilerle desteklenmesi, D vitamini için güneşe maruz kalmak gerekliliği ve bu hastalıkta çocuk bedeninde de bu bulguları destekleyecek şekilde akciğer enfeksiyonu olabileceği bütün olarak değerlendirildiğinde ölüm sebebi raşitizme bağlı durumlar olarak kabul edilmiş oldu. Radyokarbon tarihleme bizi nereye götürdü peki? Bu çocuk nereye, kime, hangi soya ait? bin dört yüz elli altı bin beş yüz yirmi dokuz yılları arası veya bin beş yüz elli bin altı yüz otuz beş yılları arası olabileceğine götürdü bizi. Çok geniş bir aralık değil mi? Öyle gelebilir ama tarihsel veriler işte burada önemli hale geliyor. Çünkü bu mezarlarda bulunan Starhemberg ailesinin ilk ferdi bu bölümün yapılması ve düzenlenmesinden sonra bin altı yüz on üç yılında buraya gömülmüş. Dolayısıyla tarih aralığımız otomatik olarak bin altı yüz on üç ile bin altı yüz otuz beş arası olarak güncellenmiş oldu.
Şöyle demek lazım aslında. Aile ağacı on on sekiz aylık ölüm olarak üç kişiyi tarifliyor. Buraya ilk gömülen kişi olan Reich Starhemberg'ün torunu olan Reich William Starhemberg incelenen bedene en uygun kişiydi. Buraya kadar güzel. Yani sonuçta bir araştırma yapılmış, bir e, çocuk cesedi üzerinde birçok bulgu elde edilebilmiş. Sonuçta doğal mumyalanma yöntemiyle elde edilmiş bir ceset var ortada. Ee, birçok şey anlatabiliyor. Buna değineceğim dediğim gibi. Ama adli tıpla ne alakası var şimdi bunun? Buraya kadar tabii ki antropolojiyle, arkeolojiyle belki birçok ortak noktası var bu çalışmanın. Ama adli tıbbı ilgilendiren bir yeri de var. O da mumyalaşma. Doğal mumyalaşma ile adli otopsi uygulamalarında karşılaşabiliyoruz. Mumyalaşmanın gelişmesi için gerekli süre birkaç haftadan birkaç yıla kadar değişebiliyor. Bir kere geliştikten sonra uzun yıllar değişmeden kalabiliyor. İklimin sıcak, kuru ve rüzgarlı olduğu koşullarda bekleyen cesetlerde mumyalaşma daha sık meydana geliyor. Kişinin zayıf oluşu ve ölmeden önce dehidrate olması, yani susuz kalmış olması mumyalaşmasını kolaylaştıran faktörlerden. Özellikle bebek, yaşlı ve zayıf kişilere ait cesetler sıcak ve kuru ortamlarda beklediğinde bu durum daha kolay ortaya çıkıyor. Doğal mumyalaşmada derinin kuruyarak sert ve kahverengimsi, siyahımsı renkte bir görünüm alması, iç organların küçülerek büzüşmesi dikkat çekici özellik. Göz küreleri çöküyor, genellikle gözler kayboluyor, yanaklar küçülüyor, düzleşiyor, cilde yakın komşuluk gösteren kemik çıkıntıları belirginleşiyor, kaburga aralıkları dışarıdan da rahatlıkla görülecek şekilde iyice küçülüyor. Böylece koşullar uygun olarak sürdüğünde ceset çürümeden uzun süre korunabiliyor. Bu da bize adli tıp açısından önemli olmak üzere ölen kişinin kimliği ve varsa vücudunda travmatik izlerin belirleme olanağını sağlıyor. Normal şartlarda üzerinden uzun süre geçen cesetlerde çürümeden dolayı yumuşak dokular ve iç organlar kalmayacağından ölüm öncesinde meydana gelen ve bu yumuşak dokuları ilgilendiren değişimleri kemikte bir bulgu oluşturmadıysa izleyemeyeceğiz ve tespit edemeyeceğiz. Ancak mumyalaşma gibi çürümenin özel halleri dediğimiz durumlarda, ki inşallah ileride bu çürümenin özel hallerinden de bahsettiğim içerikler üreteceğim. Cilt dokusu ve iç organlar bütün olarak korunabildiklerinden dolayı bu yaralanmaları gözlemleyebileceğiz ve ölüme etki etmiş olabilecek bir bıçak yarası, ateşli silah yarası ve benzeri etkiyi ya da iç organlardaki patolojik bir süreci tanımlayabileceğiz.
Bununla birlikte cildin korunmasından dolayı kimliği belli olmayan şahıslarda ciltte kişiye özgü ameliyat izlerini, yaptırılan dövmeleri bulunuyorsa kimliklendirme işlemimiz de daha hızlı olacaktır. Mumyalaşma ile ciltte sertleşme de meydana geldiğinden otopsi işlemi, daha doğrusu otopsideki tıbbi kesim işlemi çok zor olabiliyor. Mumyalaşma ile birlikte küf oluşumunu da çok sık gözlemliyoruz. Evet, inşallah bu içeriği beğenmişsinizdir. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum dediğim gibi, düşüncelerinizi bekliyorum. Ama demiştim ki hani videonun sonunda kendim de düşüncelerimi belirteceğim diye. E, şunu söylemek istiyorum. Bu tarz çalışmalar, bu tarz buluşlar benim için çok önemli. Sonuçta orada bulduğumuz bir çocuk olabilir, bir erişkin olabilir. O kişi yaşamıştı. Yani görmüştü, deneyimlemişti, nefes almıştı, belki bir cinayete tanık olmuştu ya da ailesiyle beraber mutlu günler, dakikalar geçirdi ya da çok acıklı, çok üzüntülü durumlar yaşadı. Bir hastalıktan dolayı ızdırap çekti ya da çok sağlıklıydı, fark etmez. Sonuçta bize birçok bilgi veriyor. Bununla birlikte düşünsenize, yani bu insan bir hayat yaşadı. İnsanlığa bir şeyler kattı ve biz de bunları inceleme fırsatı bulabiliyoruz. Muhteşem bir şey bu. Bize anlatmak istedikleri var. Numaralayıp geçmek değil önemli olan. Anlamaya çalışmak, açığa çıkartmak, bunu hissedebilmek. Tarihten geleceğe bir köprü olabilmek. Onlar eskiden vardı, şimdi yoklar. Biz şimdi varız, ileride olmayacağız. Hayatımıza anlam katalım, insanlığa dokunalım. Sağlıkla kalın.